Merhabalar. Milletimizin içinde bulunduğu bu sıkıntılı dönemde devlet büyüklerimize Sivas yöremizin güzel bir türküsüyle seslenmek istiyorum. Yine gam yükünün kervanı geldi. Çekemem bu derdi de yavrum bölek seninle. Eremem lokmana, çaresiz kaldım. Çekemem bu derdi de yavrum bölek seninle. Bağımıza gazel düştü güz oldu. Geçti bu vakitler yavrum ne de tez oldu. Derdim bin birken bin beş yüz oldu. Çekemem bu derdi de yavrum bölek seninle. Çekemeyiz bu derdi kardeş bölek seninle.